Hepinize söylesenize.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Doors atacağız ama kimlerle? Adlarını söylesinler. Yanımda her şeyin prosu Mevlüt ve arkadaşlarımdan biri daha var, Aras.
Aras var.
Herkes adını söylesin abi, ben üşeniyorum.
Ben Aras.
Mevlüt.
<laughs> Arkadaşlar her şeyin prosu Mevlüt kanalına abone olmayı unutmayın. Şimdi ne yapacağız?
Babam benim Salih'i de biliyordur.
Doors oynayacağız abi.
Bir de Aras kanalına abone ol.
Üçüncü bölüm. Arda arda üçüncü bölüm. Haydi arkadaşlar girelim. Gelin. Kanka koş.
Oranın tek Salih'in izlenmesi onu da alacağız yakında.
Bu videoya abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar 10 aboneye çok yaklaşıyoruz. Böyle gram gram böyle altından bastıra bastıra hadi. 10 alalım yeter abi. Kanka sen beni videolarına etiketliyor musun? Hayır. Ama ben seni
Etiketlersem net 10 olursun dedim.
Aga ben farklı bir yerde doğdum ha.
Aga ben maymuncukla el feneri aldım.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ben de hiçbir şey almayacağım abi.
Ama bir duamam var. Yani ölürsem geri canlanırım.
Aa, ben buraya bir şey koydum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada bir vitaminim var benim. Paraları biriniz alsın abi. Ben de buradaki vitaminimi alıyorum.
Oğlum çok haç kullanmak istiyorsak alalım. Yani bizim için ihtiyaç olmadığı için belki görmek isteyenler vardır. Biraz toplasın abi. Sömürsün paraları.
Lan ben niye topluyorum?
Aga ben mi toplayayım? Videodayız şu anda. Aa, çakmak çıktı beleş.
Valla
Kanka sana verseydim keşke.
Salih'te çakmak olsun. Ya aga sen video çekiyorsun.
Ay kanka video çekeceğim diye her şeyi bana mı bırakacaksınız? Allah Allah, siz de değerlisiniz.
Aga görüntü kalitesi önemli.
Kanka görüntü kalitesi birazcık ışıklı mışıklı oluyor ama. Şuraya saklanmak artık şey bilgimle zortluyorum diye bir video çekmiştim. O zaman da bu şekilde öldüğüm oldu.
al işte. Ben de maymuncuk var.
Aç.
Direkt açıyoruz abi. Hatta
Arıyorum ya. Ben tek adam bir insanım.
videoyu sıkıcı. Aa, bak sıkıcı yerlerde kes. Mesela şu an kes sıkıcı. Rush gelirken gelirken aç. Bu seferler sıkıcı yani.
Kanka ben hiçbir videomu kesmedim bile.
Yok yok.
<laughs> Kanka videomun başıyla sonu hariç hiçbir yerini kesmiyorum ben videonun. Bu yüzden bir video 49 dakika oldu.
Boş verin.
Wow, 0 kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara.
Lan bu ne? Aga ben burada gizli yere saklanacağım.
Ay! Agam rush. Var ya üf ölüyordum.
İyi ki Salih'in bilgisi işe yaradı.
Aga ben sesi açacağım birazcık. Vallahi yoksa şey oluyor.
Aga çok açma. İki tık açık olsun. Çünkü diğer YouTuber'lar öyle yapıyor. Ses patlaya patlaya geliyor böyle.
Evet kanka o da gerçek şimdi. Sesim o zaman çıkmıyor öyle. Kanka iki yapacağım.
Salih gel.
Abi Rush'ın gelip gelmediğini anlamıyorsun ama yani.
Aras gitme. Aras gitme. Oğlum Aras yardırıp gidiyor burada.
Ambush mu?
Kapı şeye bak.
Aga ambush ne alaka?
Ha.
Aga çok nadir bir olay yaşanıyor şu anda. Abi bu ne? Bu nasıl nadirlik?
Gitti.
Gitti.
Gitti mi? Tamam. Yaşı öleniniz var mı? Abi bu arada şu anda kayıttayız.
Yok.
İnanmayan olursa net NPC abi.
Yok. Adam Kaiser izleyip de gelmiş.
<laughs> Kanka Kaiser canlı yayın açtı o yüzden. Bu yüzden şey oldu. Nadir abi. Şu anda nadir bir olay yaşandı.
Peki. Kesin var ya.
Abi Ambush'un sesini çok zor duydum ha.
Kesin Aga Kaiser'e kesin ambush çıkmayacak, o ambush bize geldi.
<laughs> Kanka şey.
Happy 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 happy.
Ama ekonomi çok kötü, o yüzden tablo çalmak zorundaydım.
Niye çaldın lan tabloyu? Tabloyla paranın ne alakası var? Burası benim. Kimse lootlamıyor. Aa, 3 lira çıktı zaten.
Ben bununla sergime koyacağım o yüzden.
Koyma. Koyma yani.
Aa fener. Aga pil feneri gelin.
Ben de.
Al pil feneri.
Fener'i al. Fener'in ışığını al.
Aga feneri al. Bir dakika ben az önce fener dedim. Fener pil feneri.
Kanka. Pil diyecektim herhalde. Abi rush geliyor.
Rush geliyor.
Almış geliyormuş gene. Yanlışlıkla süper takmadım mı yoksa?
Ezra.
Aga ben sizin sesinize göre hareket ediyorum bu arada. Kendi sesimi fazla duyamam.
Okey.
Aga sen hesap açtın mı?
Açtım kanka. Uzun videolar çekebiliyorum.
Tamam o zaman istediğin kadar uzun video çekebilirsin.
Demedim mi kanka, 49 dakikalık video çektim. Çünkü anlıyorsun değil mi? Videoyu kesmeye üşendim. Çok sıkıcı bir video oldu.
Aga orada durdurma tuşu var. Onun bastığın anda duruyor zaten.
Gene mi Rush?
Oğlum mal mısınız? Video çekiyor, siz video hakkında konuşuyorsunuz.
Aga bütün Rush'ın sahnelerini mi toplasam yoksa mesela videonun kısıcı yer sıkıcı kısıcı mı dedim ben az önce?
<laughs> Ara, ara Aga ben Michael Jackson'ın çocuğuyum. Bakın. Deren deren.
Ay.
<laughs>
Ay.
Harbi kanka bir daha yapsana. Dırırırırı, dırırırırı.
Dıdın dıdın.
Kanka Putin ters yürürse abim çalışma. Dırırırırı, dırırırırı. Rush mı geliyor?
Hayır lan siyah gözleri var. Aa Seek'e geldik.
Kaiser geliyor. Ben burada duracağım beyler. Ben üzerine osuracağım. Tuvaletim de vardı zaten. Merhaba. <laughs> Abi.
Seek neden bu kadar bozuk?
Abi. Ben bu Seek'i kaç kere geçtim bilemezsiniz.
Ne?
34
Evet.
35 36 37 38. Geldiniz mi, geldiniz mi, geldiniz, evet. Burayı mesela keseceğim çünkü sıkıcı oldu.
Aga ben öldüm ya.
Hayır, yanlışlıkla oyunun başında aldım. Vitamin içtim.
Oğlum Seek'te içseydin ya.
<laughs> Kanka şu anda aşırı pisizliyim.
Lan ne oldu? Benim oyun laglı.
Mevlüt cidden öldüm ya.
Aynen ya, en başta giden sen değilsin zaten.
Aga ben öldüm. 3000 yıl önce.
Aga herkes öldü. Videoyu kapatacağım şimdi.
Ben figür ben ben figürü öldüm figüre.
Batarya çıktı. Batarya, batarya Arda.
Ulan
Rush geliyor. Erken girdim. Biri öldü mü?
geldim.
Biri net NPC abi. Değilmiş. Bakalım ilk ölen kişi NPC olur.
Aga ben net NPC'ye gidip Kaiser'ın bütün videolarını izleyip gizli mesajı söyledim. Abi ben o kadar NPC'yim ki net abi şifre buldum lan. Kaiser'ın kurduğu sitenin şifresini buldum. Orada gittim iyi oldum lan.
Kanka sen NPC değilsin. Sen bir robotsun.
Aga söyleyeyim mi?
Ne?
Şimdi ben şunu buldum.
Aga sansürlemeye üşeniyorum ya. Uf, salla. Sansürlemeye üşeniyorum. Söyleme.
Aga ben onları yapabilsem şu an zaten 100.000 aboneydim lan.
Sansürlenmesini bilmiyorum kanka, salla.
Ben onları yapabilsem 100.000 aboneydim.
Buldum anahtarı.
Evet, ışık da yandı. Evet, yanmamış. Kapı açılmış. Ram.
Aha sergime yeni bir tablo.
Evet, ben bunu çalacağım.
Hop yuvarlak tablo iyidir.
Çalmayın gitarımı. Gitar benimdir. Çalmayın gitarı. Gitarı çalan NPC'dir. Evet ben.
Bu arada benim gitarım var.
Ay Sik gelmedi diyecektim var ya. Ve 49. Dürürürümdüm. Arkada kalan NPC'dir. Aras NPC'si.
Bu arada internet laglanıyor. Net ben birazdan oyundan düşerim.
Aga otursaydım keşke. Ne yapıyorsunuz? Lootluyordum ne güzel. Ananı. Aga bir tane.
Abi büyüşüm çok biçim kasıyor benimki. Ben net oyundan düştüm.
Aga benimki de çok fena kasıyor.
Benim de aşırı aşırı.
Arkadaşlar bütün kitapları bana verin, ben bulayım. Benim oyunumda gram kasma yok. Bende ping diye bir şey yok.
Bak figür ben niye bana koşuyor?
Allah Allah, niye kanka? Kanka niye kalp oyununa giriyorsun?
Bu arada ayakta değilim. Ayakta değilim, bir şey değilim.
Aga.
Ya bu ne?
Benim oyun çok laglı bu arada. Nasıl geçtim ben bu minigame'i?
Aga. Ben mini game'i bilgisayardayken mesela geçemiyorum.
Ben de.
Lan oyuna ne oluyor?
Kanka niye trap çekiyorsun?
Aga ben bir şey yapmıyorum ki, oyun kafayı yedi.
Aga figürün sesi duyulmuyor, tuvalete gidiyor.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor lan?
Aga beni nasıl?
Hayır kanka gelmesene buraya.
Aga beni nasıl öldürdü?
Hayır.
Ben nasıl öldüm?
Aga beni nasıl öldürdü?
Aga bir tek ben mi kaldım?
Aga benim oyun çok laglı, ben kaçar.
Aga be.
Ben korkuyorum.
Agalar gitti agalar. Evet figür yanımdan geçiyor. Mükemmel geç. Efekt koysam keşke buraya. Aga beni izleyeceksiniz ya da çıkacaksınız. Gerçek adamlar beni izler. Gerçek NPC'ler beni izlemez.
İzlerim ben.
Çünkü ben bir sıkıcı YouTuber'ım. Ay üzerime geliyor sandım. Hop bir. Hop ikinci kitabımızı da bulduk.
Abi beni orada nasıl öldürebiliyor?
Aga ben de bilmiyorum valla. 2.
Gizli. Acaba gizli yerler kalktı mı?
2. Tamam bunu buluruz. 6. Tamam. 9. Sonuncusu ve ikincisi yok.
Ben oyundan çıktım aga.
İyi. Ne güzel ölümüne bakışıyorduk lan.
<laughs>
Aga şu anda videodayım. Öldüğünüz yerleriniz öldüğünüz yerlere hepsini keseceğim. Öldüğünüz yerlerin hepsini alacağım. Artık ikiniz de bir NPC'siniz. Geliyor mu? Geliyor. Herkes kapattı mı lan? Abi Aras kalmış bir.
Yok.
Aga be.
Ben kaldım.
Niye izlemiyorsun lan beni?
Canım istemiyor aga.
Neyse. Bir Doors videosu çekelim dedik. İkisi de tıkladı gitti. İki kişiyi gazi ettik ya lan. Bir dakika lan. Figürden kaçmaya çalışacağım. Hop! Oy.
Kayıp oyuna hiç girmesin.
Girerim ben kardeş.
Of, öldüm.
Hiç girmeyecek.
Abi gireceğim. Ama bir şey olmayacaktı zaten. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar sıkıcı olsun. Ben bunu yayınlamayacağım. Üşeniyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sen de desene Allah. Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet, bay bay.